Merhaba sevgili üyelerimiz. Hava İş'in görevlendirmiş olduğu İngilizce öğretmeniyim. Adım Melek Sönmez, İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Ve sizlerin D L A sınavındaki başarınızı arttırmak için buradayım. Uçuşlarınız sebebiyle farklı ülkelerde bulunabiliyorsunuz. Bu yüzden buna çözüm olmak amacıyla online dersler düzenledik. İstediğiniz ülkelerden kendi uçuş programlarınıza göre katılabiliyorsunuz. Derslerimiz modüler olarak olduğu için uçuşlarınıza göre ders ders kayıt yaptırabiliyorsunuz. Her ay D L A dersleri çizelgesi yayınlanmakta. Size ulaşan bu mailden sonra kayıt yaptırabilirsiniz. Sosyal medya alanlarımız bunun için size hizmet edecektir. beş yıldan beri devam eden derslerimizde İngilizce sınavı puanınızı arttırmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda sosyal hayatınıza da katkı sağlıyoruz. Katılan üyeleriniz oldukça memnun ve istedikleri puanlara ulaştılar. Sizleri de bekliyoruz. Görüşmek üzere.